Değerli izleyicilerim merhabalar, ben Yusuf Fidan. Bu videomda pandemi sebebiyle ilan edilen on yedi günlük kapanma süresince getirilen alkollü içki satış yasağı meselesini açmaya çalışacağım. Bu karar nereden çıktı? Türkiye'nin yoğun alkol tüketimi gibi bir sorunu mu var? Yoksa burada asıl amaç sadece gündem belirlemek mi? Ya da iktidarın çok daha önemli sebepleri mi var? İslami yaşam tarzı dayatmaları ne zamandan başlamıştı? Ayrıca muhalefet bu konuya yeterli tepkiyi verebildi mi? Veremediyse sebepleri neler olabilir bunların? İnanç temelli kural ve yasaklar konulunca bunlar nasıl kaldırılamaz ve kalıcı oluyorlar? Son olarak da bu tür hukuksuz dayatmalara karşı neler yapılmalı? Bu çerçevedeki soruların anlaşılır yanıtlarını bulmaya çalışacağım videomun ilginizi çekeceğini umuyorum. İyi seyirler. Pandemi sebebiyle ilan edilen on yedi günlük sözde tam kapanma süresince açık kalmasına izin verilen yerler arasında alkollü içki satış yapan yerler ve tekel bayileri bulunmuyor. Bu bayiler kapalı olacağı gibi alkol dışında ürün satan diğer marketler bu süreçte açık olsalar dahi alkol satışı yapamayacakları açıklandı. Oysa bu uzun kapanma döneminde ayrıntıları içeren İçişleri Bakanlığı genelgesinde bu yönde bir açıklama ve sınırlama ve yasak yoktu. Bu sebeple içki satış yasağının inanç eksenli bir dayatma olduğunu söyleyenler bu hukuksuz uygulamalara haklı gerekçelerle itiraz ettiler. Pandemi kapanmasının başladığı otuz Nisan'dan itibaren kolluk kuvvetleri hazırladıkları tebliğ belgelerini alkol satış bayilerine imzalatmaya başladılar. Genelgede dayanağı olmayan bu yasak kararı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamasına dayandırıldı. Tebligatlarda Cumhurbaşkanımızın yapmış olduğu basın açıklaması sonrasında tam kapanma sürecinde alkollü içki satışı yapılamayacağı bildirilmiştir denilerek benzeri olmamış bir ilke imza atıldı. Daha önceleri bazı kanunların, yönetmeliklerin ve genelgelerin anayasaya, evrensel hukuka ve temel haklara aykırı oldukları gerekçesiyle itirazlar yapıldığını görmüştük. Ancak bu sefer ortada hukuka uygun olup olmaması bir yana hiçbir yazılı dayanak yoktu. Cumhurbaşkanının konuşmasında geçen bazı ifadelerin bir hukuki hakkın kullanımının engellenmesinin dayanağı olarak resmi tutanaklara geçirildiği görüldü. Cumhurbaşkanı bir başka konuşmasında mesela e, sigara sağlığa zararlı, içilmesin ve hatta da satılmasın derse ne yapacağız? Cumhurbaşkanının bu olası açıklaması üzerine polislerin marketlere gidip sigara satış yasağı tebliğ tutanakları imzalatmaları ne kadar hukuki olacaksa bu alkollü içki satış yasağı da ancak o kadar hukukidir. Her fırsatta alkol tüketimi üzerine bu kadar gidiliyor ya, toplumumuzda alkol tüketimiyle ilgili gerçekten ciddi bir sorun var mı? Bunu biraz açalım.
Uluslararası anketlere baktığımızda ülkemizde alkolizmle ilgili bir problemin olmadığı çok açık görülüyor. Tüm ülkelerde on beş yaş ve üstü kişi başına bir yılda litre olarak tüketilen saf etil alkol miktarlarını gösteren O E C D verileri yayınlanmıştı. Alkol tüketiminde ilk başta gelen ülkeler içerisinde Litvanya ortalama on iki virgül üç litre ile en başta yer alırken on bir virgül sekiz litre ile Avusturya ikinci, on bir virgül yedi litre ile de Fransa üçüncü oldu. Türkiye'de ise bu ülkelerin neredeyse dokuzda biri kadar, yani yıllık kişi başı ortalama bir virgül dört litre alkol tüketiliyor. Alkol tüketim miktarında değil ama bundan alınan oransal vergi bakımından ülkemiz dünyada en başlarda yer alıyor. iki bin iki yılında yetmiş santilitrelik bir rakı fiyatı sekiz lira iken bugüne kadar yirmi iki kat artarak yüz yetmiş beş lira oldu ve zengin tüketimi sınıfına girdi alkol tüketimi. iki bin altıda tahsil edilen tüm Ö T V gelirlerinin yüzde beşi sadece alkolden elde edilirken bu oran iki bin on dokuzda yüzde ona çıktı. Bugün tahsil edilen tüm Ö T V gelirlerinin yüzde otuz dokuzu alkol ve sigaradan alınıyor. Alkol satış yasağı dayatmasında asıl niyetin gündem değiştirmek olduğunu söyleyenler de var. Bu yaklaşım bana göre bir ölçüde doğru ama asıl sebep bu değil. Bu konu bugünlerde kamuoyunda yaygın olarak tartışılıyorsa ve ben de bunları şu anda size anlatıyorsam, evet, dayatılan bu gündem bir süreliğine diğer sorunların konuşulmasını engellemiş demektir. Ancak gündem belirleme ve diğer acil sorunların konuşulmasının önüne geçilmesi niyeti bana kalırsa ana sebep değil, tali bir niyettir. Ana sebepler ne olabilir peki? Şunları sayabiliriz. Bu fiili yasağın ideolojik gerekçelerden kaynaklandığı açıktır. İçki satış yasağı gibi girişimleri daha köklü değişimlerin provası olarak görüyorlar. Ayrıca bu tür hukuki dayanak filan gerekmez, yaptık oldu tarzı dayatmalarla bir taraftan da toplumsal duyarlılık ve tepki ölçümlemeleri de yapmış oluyorlar. Ayrıca seküler yaşam pratiklerini hedefleyen bu tür iktidar girişimlerine karşı oluşabilecek toplumsal reflekslerin gitgide köreltilmesini amaçlıyorlar. Laik cumhuriyete ve demokrasiye yönelik cepheden saldırı niteliğindeki sırasını bekleyen çok daha cesur ve köklü dönüşümlerin yolunu açmaya çalışıyorlar. Ayrıca her alanda benzer dayatmalarla çaresizlik ve kanıksama duygusunun toplum genelinde, özellikle de seküler kesimlerde pekişmesine katkı sağlıyorlar. Bizi bekleyen daha radikal dönüşümlere karşı toplumsal direnç yerine alışılmış çaresizlik duygusunun yaratılmasını hedefliyorlar. İslami yaşam tarzı dayatmaları malum yeni değil. on dokuz yıllık AK Parti iktidarlarının görece en demokrat takıldıkları ve sözde üç Y ile mücadele ettiklerini söyledikleri ilk dönemlerinde içki meselesine bakışlarını açıkça ortaya koymuşlardı zaten. İdeolojik ajandalarını uygulamaya başladıklarında ilk el attıkları konulardan birisi zaten alkol meselesi olmuştu. Bir taraftan kimsenin hayat tarzına müdahil olmayacaklarını söylerlerken ilk icraatlarından birisi içkili yerlerin şehir merkezlerinden şehir dışlarına uzaklaştırılması olmuştu. Hatırlayalım bunu. Bugünlerde cemaatler içki satışı yapan iş yerlerini gezerek tehdit içeren ifadelerle İslam'ın alkol yasağını tebliğ vazifesini yerine getiriyorlar. İçki satan, alan ve aracılık edenler lanet edilmiştir yazılı broşürleri dükkanlara dağıtanlara polis hiç ilişmiyor. Ancak aynı polis işsiz ve aç kaldıklarını basın açıklamasıyla duyurmaya çalışan, kahvelerde çalışan garson ve komilerin kafalarından copları eksik etmiyor. Hiçbir hukuki dayanağı olmadığını iyi bildikleri halde kolluk birimlerinin içki satış yasağını fiili olarak uygulamaya koymada oldukça gayretli oldukları görüldü. Bu durum kolluğun tabi tutulduğu yeni formasyonun vahim bir göstergesidir. Tüm bu fiili dayatmalar iktidarın kolluk kuvvetlerini kendi siyasal ideolojik anlayışı çerçevesinde nasıl dönüştürdüğünün de bir kanıtıdır. Kolluk güçleri birçok olayda anayasal cumhuriyetin, hukukun ve halkın değil, iktidarın kolluğu olduğu gibi bir görünüm verebilmektedir. Böyle olmasaydı polis bu tür hukuki dayanağı olmayan ve hatta kanuna aykırı emirleri hevesle uyguluyor görünümü verir miydi? Siyasal muhalefetin hayat tarzlarına müdahale niteliğindeki bu yasaklamalara yeterli tepkiyi verememesi meselesinin de biraz üzerinde durmam gerekiyor. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu bir soru üzerine ben bu işi içki yasağından değil doğrudan doğruya esnaf açısından görüyorum dedi. Kılıçdaroğlu'nun konuyu değerlendirirken uygulamanın inanç temelli hukuksuz bir dayatma olması yönüne hiç değinmemesi gerçekten çok dikkat çekiciydi. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener ise konuyu bu bir cambaza bak meselesidir diye yorumladı. Yine İYİ Partili Yavuz Ağıralioğlu ise bir açıklamasında bizim milletimiz mübarek günlerde zaten içmez, Ramazan'da hassasiyet gösterirler diyerek tam da iktidarın tuzağına düşmüş olmuyor muydu? Diyelim ki önümüzdeki dönemlerde pandemi gibi bir gerekçe olmaksızın da bu tür yasaklar gelirse ne olacak? Ramazan'da veya kandil günlerinde ve hatta cuma gecesi sayılan perşembe akşamlarında alkol satışı ve servisi yasağa getirilirse e, bizim milletimiz mübarek günlerde zaten içmez denilerek bu dayatmalar kabullenilecek mi? Şu gerçeği ortaya koymak lazım. İnanç temelli bir uygulama ve yasaklama bir kez ortaya konulup kabullenildiğinde ileride bunlardan geri adım atılamayacağına dair yaşanmış yeterince örnek vardır. AK Parti belediyeleri ilk göreve geldiklerinde başta İstanbul olmak üzere tüm belediye sosyal tesislerinde alkollü içki servisini yasaklamıştı. Daha sonra C H P'ye geçen bazı belediyelerin tesislerinde bu yasaklar kaldırılabildi mi? Tabii ki hayır, kaldırılmadı ve zaten kaldıramazlar da. Muhalefet belediyeleri içki servis yasağını kaldırırlarsa uğrayacakları siyasi linci ve şeytanileştirmeyi göze alamazlar çünkü. Yarın AK Parti iktidarı gitse ve Millet İttifakı iktidara gelse, mesela tüm okullarda neredeyse İmam Hatiplerdeki kadar artırılan zorunlu din derslerinin saatlerini azaltıp bu dersleri seçmeli hale getirebilirler mi?
Ve mesela en azından ilkokullardaki parmak kadar kız çocuklarının örtünmelerini engelleyebilirler mi? Ayrıca çok özel mesleki konumları olan yargı, kolluk veya Türk Silahlı Kuvvetleri mensubu olan kadınların başörtüsü serbestliğini tartışmaya açabilirler mi? Bunların hiçbirini yapmaya yeltenemezler bile. İnanç meselesi böyledir işte. Seküler yaşam hak ve pratiklerinden her kayıp laik cumhuriyette açılan gediğin büyümesini hızlandırır. İnanç temelli uygulamalara geçmiş pratikler laik cumhuriyete ve evrensel hukuka ne kadar aykırı olsalar da bunlardan geri adımlar zamanla imkansız hale gelebilir. İnanç temelli bir yasak veya kural bir kez ortaya konulunca bunun devamının sürekli geleceği bilinmelidir. Son olarak bu dayatmalara karşı ne yapılmalıdır? Bunu da açmakta yarar görüyorum. Bugünkü inanç temelli dayatmalara karşı muhalefetin takındığı ikircikli ve kararsız siyasal tutum gelecekte olası daha radikal dönüşümlere de davetiye çıkarır niteliktedir. Mesele sadece Ramazan ayında içkinin veya başka bir şeyin satılıp satılamaması kuralına itiraz değildir. Mesele bireylerin tercihlerine ve hayat tarzlarına devlet müdahalesinin sıradan hale gelmesidir. Her ne kadar uymamakta ısrar etseler de ülkede hala bir anayasa var. Bu anayasanın ortaya koyduğu laik cumhuriyet ilkeleri iyice gözden çıkartılacak olursa muhalefetin tutunacağı tek bir dalın dahi kalmayacağı anlaşılmalı ve bu anlatılmalıdır. Laik cumhuriyette açılan gedik büyüdükçe bunun sonunun nerelere varacağını öngörmek zor değildir. Özetle mesele herhangi bir yasağın kaldırılması veya bir hakkın iadesi mücadelesinden çok daha ötededir. Bu oldu bittilere karşı kararlı toplumsal karşı duruş sergilenemezse bu tarz müdahalelerin yol olması kaçınılmazdır. Gücünü anayasal demokrasiden alan kararlı duruş başta siyasal muhalefetin olmak üzere aydınlık insanların bugüne ve gelecek kuşaklara karşı yükümlülüğü olarak görülmelidir. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz lütfen dostlarınıza paylaşın ve aşağıdaki beğen butonunu tıklayın. Yine aşağıdaki çan butonunu tıklayarak yeni videolarımın bildirimlerini aktive edebilirsiniz. Eğer hala da olmamışsanız lütfen kanalıma abone olunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.